Için.
Şart.
Peki hocam, menopoz ve hemoroid için e, bahsedememiştik bu konulardan. Neler önereceksiniz?
Hemoroid.
Evet.
Şimdi Ankara'dan bir hanımefendi beni aramış, diyor ki dört defa hemoroidden dolayı ameliyat olmuş.
Büyük sıkıntı.
Dördüncü ameliyatta altı ayda bir tekrar diyor, nüksediyor hemoroid. Dördüncü ameliyatta yanlışlıkla makadı tutan kaslarda sinirlere zarar vermiş. Yani bir dikkatsizlik sonucu sinire zarar verince ne oldu? Artık makadını tutamıyor. Ne demek? Defacetini kaçırıyor. Altını bezlemek zorunda kalıyor. Hani hemen git doktora ameliyat ol, hemoroidi aldır. Öyle kolay değil. Yani onun sonucu da tehlikeli olabilir. Yani bir yanlış hata gitti, bitti. Ya dedim ki keşke ameliyat olmasaydınız. En ağır hemoroidi kaç günde tedavi ederiz? Altı hafta, bilemedin iki ay. Çoban çantası. En ağır hemoroide karşı dünyada en etkili bitki. Hemoroide karşı bu çoban çantası birleşiminde on dokuz çeşit bitki ekstraktı var. Bu Almanya'dan Profesör Doktor Vizana, Profesör Doktor Neumann, Japonya'dan Profesör Doktor Kuroda, Profesör Doktor Takaki, çoban çantasının hemoroide ve iç kanamaları, her türlü iç kanama, bayanlardaki adet nedeniyle iç kanama, rahim ve yumurtalıklarda miyom veya kisten dolayı kanama, bağırsak kanaması, hatta burun kanaması, her türlü, her türlü kanamayı önler.
Evet. Evet. Harika.
Problem değil.
Çoban çantası hemoroid için kullanılması gereken bir bitki diyoruz. E, zaten bunun karışım kürü de hocamızda mevcut.
Ha, o bitkisi yeterli değil. Çünkü birleşimdeki etken madde az.
Karışım.
Bu nedenle ekstraktını kullanması gerekir.
Harika.